Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürümüz İzani Turan Hocamıza çok teşekkür ediyoruz misafirperverliklerinden dolayı. Şimdi de selamlama konuşmalarını yapmak üzere Diyanet İşleri Başkan Yardımcımız ve Türkiye Diyanet Vakfı Mütevelli Heyeti 2. Başkanı Doçent Doktor Burhan İşleyen Hocamızı huzurlarınıza davet ediyoruz. Buyurun Sayın Hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hak Teala Hazretlerine nihayetsiz hamdü senalar olsun. Yaratan Rabbimiz, yaşatan Rabbimiz bize ikram ve ihsan ettiği sayısız nimet içerisinde imanı lütfeden, Müslüman olmayı nasip eden, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet kılan ve yolunda gücümüz nispetinde hizmet etme imkan ve fırsatı veren Rabbimiz bize bu nimetleri, bu imkanları verdiği gibi devam ettirebilmeyi, bunlarla yaşayıp bunlarla ölebilmeyi de lütfeylesin, nasip eylesin. Saygıdeğer Bakanım, Genel Müdürüm artık yani iki ünvan olunca işte biz de şaşırıyoruz ne diyeceğiz diye. Müftü arkadaşlarım burada, sivil toplum hocalarım burada, daire başkanı arkadaşlarım burada, eğitim hizmetlerimizin ilgilileri burada, vakfımız burada. Ama herkes sizin için burada sevgili gençler. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Allah size sağlık, selamet, afiyet versin. Hayırlı ömürler nasip eylesin, muvaffak kılsın, muvaffak kılmadan önce muhafaza eylesin. Kalbinize ve bedeninize isabet edebilecek her türlü maddi ve manevi kötülükten korusun sizi de bizi de Rabbimiz. Size ne kadar süremiz, ne kadar ömrümüz varsa dini mübini İslam'a hizmet etme fırsatlarını elinizden almadan devam ettirebilmeyi nasip eylesin. Pakistan'dan hafız kardeşimiz güzel sesiyle, kıraatiyle bildiğimiz ayetleri okudu. Biz o ayetlerin birincisini genellikle okur, ikincisini ihmal ederiz. Orada dedi ki, <clears throat> İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi diye başlayan, yani Allah'ın mescitlerini Allah'a iman eden, ahiret gününe iman eden, namazı kılan, Allah'tan başka kimseden korkmayanlar imar eder. Mealindeki ayet-i kerimeyi. Sonrasında bir soru soruyor Cenab-ı Hak. Yani vakfın hedefinin, gayesinin, Sayın Bakanım biraz sonra belki vakıfların geleneğinden, tarihteki ilginç vakıflardan bize örnekler vereceği için o konuya çok girmek istemiyorum. Ancak vakfı dedemiz, atamız kim için kurmuş, ne için kurmuş, ne maksatla kurmuş, aslında bu ayet-i kerimede onu ifade buyuruyor Rabbimiz. اَجَعَلْتُمْ سِقَايَةَ الْحَاجِّ وَعِمَارَةَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ كَمَنْ آمَنَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَجَاهَدَ فِي سَبِيلِهِ.
Diyor ki siz hacılara su vermeyi, Mescid-i Haram'ı onarmayı, tamir etmeyi, yapmayı, Allah'a, ahiret gününe iman eden ve Allah yolunda cihad edenle bir mi zannettiniz diyor. Efendimizin Kabe ile bir konuşması var. Rivayetlere şöyle yansımış. Ey Kabe, ma atyebek ve ma atyebe rihek. Ne hoşsun, ne güzelsin. Ma azamek ve ma azame hurmetek. Ne büyüksün, ne büyük saygınlığın var. Vellezî nefsu Muhammedin biyedihi le hurmetul mu'min a'zamu indallahi minke. Allah'a yemin ederim ki, canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki, bir müminin Allah katındaki saygınlığı senden çok daha büyüktür, senden çok daha fazladır ey Kabe. Dolayısıyla kurduğumuz bütün vakıflar, yürüttüğümüz bütün vakıflar insana hizmet ediyor. İnsan zübde-i alem, insan Allah'ın yeryüzündeki halifesi, insan, insan olması bakımından Allah'ın en çok değer verdiği, en çok yarattıkların içerisinde en çok değer verdiği olan. Allah o değeri azaltacak, o değeri kaybettirecek yanlışlar yapmaktan muhafaza eylesin bizi. Şimdi biz biraz önce İzan Hocam ifade etti. Bu sene 50. yılını kutluyoruz Diyanet Vakfımızın. 13 Mart 1975 yılında kurulmuş. O günden bugüne elhamdülillah aynı zamanda 13 ila buradaki hem gençlerimiz için hem de kıymetli misafirlerimiz için de söylemiş olayım. 13 ila 20 Mart tarihleri arası iyilik haftası olarak ilan edildi. Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla iyilik haftası yönetmeliği de çıktı. Bundan sonra ülkemizde bu tarihler hep iyilik haftası, iyiliğin konuşulduğu, güzelliğin konuşulduğu, iyilik ve güzelliğin yayılmaya çalışıldığı bir hafta olarak kutlanmaya devam edecek inşallah. Bu haftaya bizim iyilik serüvenimiz, iyilik hareketimiz, iyilik kervanımız olan Diyanet Vakfı sebep oldu. Allah kuranlardan, yaşatanlardan, bugüne kadar getirenlerden, emeği olanlardan, duası, desteği, katkısı olanlardan razı olsun ve daha sonraki nesillere daha güzel, büyük bir vakıf hassasiyetiyle taşıyabilmeyi Cenab-ı Hak bize nasip eylesin. Sayın Bakanım bana bir şey hediye etti, tablo. Odama karşıma koymuşum. Osmanlıca bir metin. Vakıfın şartı Şari'in nassı gibidir. Gelenler bunu Arapça zannediyorlar, bir Arapça okumaya gayret ediyorlar. Sonra bakıyorlar ki Osmanlıca bir metin. Yani sevgili gençler, İslam hukukunda önemli kurallardan bir tanesi de bu. Bir şeyi vakfeden kimse, ben şu şişeyi garip bir filan kimseye su ikram etmen amacıyla vakfediyorum diyen kimsenin bu vakıf şartı Allah'ın emri gibidir. Bunu aracı olan kimse asla değiştiremez, başka yere kullanamaz, başka tasarruf hakkına sahip değildir. Bu bilinçle vakıflarımızı kurup yürütmeye çaba göstermiş dedelerimiz, atalarımız, biz de bu bilinçle çaba göstermeye gayret ediyoruz. Allah, yani bu kadar bu işlerin içerisindeyiz. Bir de hesabını veremeyeceğimiz işler yapıp da huzurunda mahcup olmaktan, yer yarılsa yerin dibine geçseydim, bu hale düşmeseydim demekten de bizleri muhafaza eylesin duasını da yapıyoruz. 114 ülkeden öğrencilerimiz var. Elhamdülillah sizler varsınız. Böyle rengarenk bir çiçek bahçesi gibi öğrencilerimiz bir araya geldiği zaman içimiz açılıyor. Müftüler grubumuzda paylaştım. Yine bir hemşehrimiz Harun Macit diye bir iş adamı, ta gençlik döneminden tanıdığım, Afrika ile iş yapıyor. Cebimde kayıtlı duruyor hala. Afrika ile iş yapıyor, ticaret yapıyor. Bana çok etkilenmiş bir ses kaydı kaydetmiş ve bana atmış. Diyor ki, ya hocam ben bu kadar bilmiyordum. Nereye gitsem sizin öğrencileriniz karşılıyor bizi. Bizim buradaki ülkelerle irtibatımızı kuruyorlar, bağlantılarımızı kuruyorlar, tercümanlığımızı yapıyorlar, bizi götürüyorlar, rehberlik ediyorlar. Allah sizden razı olsun, üstümüze düşen bir şey varsa biz de elimizden gelen desteği verelim diye. Sizin yaptığınız bu güzellikler, elhamdülillah 11 bin civarında oldu yurt dışından mezun edip de gönderdiğimiz öğrenciler. Afrika'da çok konuşulan yerel dillerin dışında çok konuşulan dillerden bir tanesi haline geldi güzel Türkçemiz elhamdülillah. Buna bir şekilde katkısı olan, desteği olan, bir şekilde bu hareketin, bu kervanın içinde olanlar sebep oldu. Çok güzel işler yaptınız. Uluslararası İmam Hatip, Uluslararası İlahiyat, Uluslararası Bursluluk Programı'yla gelen efendim bu sene 3600 civarında rakam hatırımda yanlış kalmadıysa, her sene sayılarının artarak devam ettiği öğrencilerimiz hem burada güzel bir eğitim alıyorlar, Aldıkları üniversite eğitiminin yanında vakıftaki programlarla, akademik programlarla destek alıyorlar. Manen ayakta durmaya çalışıyorlar ki insanın önemli olan zaten yani iman ve ibadet olmazsa hayatın bir anlamı yoktur. Kur'an-ı Kerim böyle söylüyor. İman olmazsa Allah katında bir değerimiz yok. İbadet olmazsa, kulluğumuz olmazsa Allah sizi ne yapsın diyor Furkan Suresi. Ma ya'ba'u bikum Rabbi levlâ du'aukum. Kulluğunuz, ibadetiniz, duanız olmazsa Allah size ne diye değer versin diye buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Dolayısıyla bu güzel imkanları güzel insanlara seferber etmek için gayret ediyoruz. Bir hizmet kervanı hamdolsun. Şimdi öğrencilerimizin 10.sunu düzenlediği bir sempozyum için bir araya geldik. İslam dünyasında vakıflar ve gençliğin vakıf kültürüne katkısı, vakıf haftasını hemen geride bırakmış olmamız hasebiyle çok da gündeme uygun bir konu, vakıfları konuşacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafını haleleyen o gençlerin bu bilinçle ki Kur'an-ı Kerim malı vermeyi, yetimi yoksulu doyurmayı sarp yokuşu çıkmak diye nitelendirir. فَلَا اقْتَحَمَ الْ akabe ve مَا اَدْرَاكَ مَلْ akabe. Yokuşu aşabilmek için malı vakfetmek lazım. Siz kendi malınızı mı çok seversiniz, mirasçınızın malını mı diye soruyor Efendimiz Aleyhisselam. Yine bize ne mirasçının malından? Ya Resulallah, biz elbette kendi malımızı severiz diye cevap alması üzerine de bugün yığdıklarınız mirasçınızın malı. Nasıl harcar bilemezsiniz. Bugün Allah için verdikleriniz kendi öz malınızdır diyor. Onun için Cenab-ı Hak vakfetmek suretiyle, harcama suretiyle fakir, fukara, yetim, yoksul, muhtaçların ihtiyacına seferber etmek suretiyle malımızı ölümsüzleştirebilmeyi, malımızı ahirete gönderebilmeyi, bir hurma tanesi kadar verirsiniz, Uhud dağı kadar çıkar karşınıza mahşer meydanında müjdesine nail olabilmeyi Rabbimizin hepimize nasip etmesi niyazı ve duasıyla Sayın Başkanımızın bütün katılımcılara selamlarını ileterek saat 10'da Cumhurbaşkanlığımızdan bir toplantıya son dakikada davet edildi. Aslında bu programı birlikte planlamış, programı almıştık. Onun için selamlarını ve başarı dileklerini de iletmiş olarak sempozyumumuzun hayırlı, verimli, bereketli, bu güzel gençlerimizin yetişmesine, daha iyi yetişmesine katkı sunan, destek veren bir sempozyum olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Emeği geçen Eğitim Kültür Müdürlüğümüz, Müdürümüz Esen Bey'in şahsında emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, kardeşlerimize ve katkı sunan üniversiteden hocalarımıza sunacak olan ve elbette sevgili gençlerimize, Vakıflar Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyor. Tekrar hayırlı, verimli ve bereketli olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.